Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bir buluşma etkinliğinde daha piknik yaza merhaba. Oldukça kalabalık. Hep birlikte buradayız. Bir taraftan da Formulax'larımız yapılıyor. Formulax. Evet, aldım direkt. Aldım direkt. Sayın Formulax yetkilisi.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba, evet.
Evet, benim motora Formulax yaptırıyoruz.
Evet. GS değil mi bu?
GS.
Nur topu gibi 1250.
Anı kaydedelim dedim.
Evet.
Hani yanlışlıkla lastik basınç sensörlerinde bir sıkıntı olur falan.
Mutlu günü. Evet. Biz olmayacağını iddia ediyoruz. O yüzden sıkıntı yok.
Tamam, en azından kayıt altına alıp sonra.
Bugün <laughs> kaç Mayıs bugün? <laughs> Kaç Mayıs?
Yo, ben kaçabileceğini düşünmüyorum zaten.
Yo Mayıs, hayır, tarih ne o anlamda?
<laughs>
Kaç Mayıs bugün? <laughs> 20 Mayıs mı?
Bugün abi Mayıs'ın kaçı hakikaten?
20 Mayıs mı? 21 Mayıs mı?
20 Mayıs galiba, evet.
2023. Tamam.
2023 20 Mayıs bugün itibariyle. Hoş, lastikler bir 8-10 bin kilometre oldu.
Kayda alıyoruz günü.
Evet, bakalım nasıl yapıyorsun, merak ettim ya.
Evet.
Bir sıvı jel enjekte ediyorsun galiba.
Evet. Jeli sibop'tan içeriye doğru uyguluyoruz. Şöyle. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş.
Motosikletime
Arka lastiğe, evet.
Formulax yaptırıyorum.
Arka lastiği 300 milim. Ön lastiği 250 milim uygulayacağız.
Herhangi bir zararı var mı hocam?
Lastiğin hiçbir zararı yok.
Ne işe yarıyor? Artık lastiğim patlamıyor.
Lastik patlamayacak bundan sonra inşallah. Koruyucu, aynı zamanda lastiğin
Şimdiye kadar hiç lastiğim patlamadı. Ama ya başıma gelirse dağda bayırda.
önlem alıyorsunuz.
Evet, yolda kalmayalım.
İşte otomobildeki emniyet kemeri gibi. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tamam.
Vallahi büyük bir şeyden kurtarıyorsun. Ya lastik patlasa başıma bunu nasıl sökeceğim veya işte nereden bulacağım şu bu falan.
Korkular. Tabii burada bir uyarı olarak çivi kontrolü yapmanızı öneriyoruz. Çivi girdiği zaman da uzun süre üzerinde kalmaması lazım. Ki jelden uzun süre verim almak istiyorsak.
Fark etmiyoruz ya.
Ha nedir mesela işte işe gittiniz geldiniz, park ettiğinizde bir bakın bir çivi bir şey var mı? Varsa problem yok. Çıkartıyorsunuz, deliği alta doğru alıyorsunuz, o kapatıyor zaten.
Evet abi, şimdi bunu sürerken dikkat etmemiz gereken herhangi bir şey var mı? Yani
Şimdi ilk uygulama öncesi uygulamada çok önemli bir şeyimiz var. Ne yapıyoruz? Biz jeli uyguladıktan sonra içine şöyle bir elle 10-15 tur döndürüyoruz önce. Basınç sensörlü olanlarda bu hassasiyeti gösteriyoruz. Normalde de yapmak lazım ama basınç sensörlü olduğu için hani herhangi bir işte sıçrama vesaire olmasın diye, sıçrarsa da düştüğünü de biliyoruz. Jelin sonradan döküldüğünü de biliyoruz ama yine de şöyle Bir sıçrama olmasın diye altta biriken jeli şu anda yayıyoruz tabana. O film tabakasını oluşturuyoruz şu anda. İlk sürmeye başladığınızda da böyle kanı modunda yaklaşık 150-200 metre gitmek lazım. Ondan sonra zaten normal hayatınıza devam edin. İstediğiniz gibi basıyor musunuz, gidiyor musunuz, geliyor musunuz? Nasıl istiyorsanız öyle. Sadece ilk 200 metre ağır tempo, kanı modu. O kadar.
Yavaş yavaş.
Yavaş gidiyorsunuz.
Motorda alışsın.
Alışsın. Lastikler de alışsın.
Lastiklere alıştıralım.
Alışsın. Evet.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun. Vedat, yaptırdın mı? Bakalım mutlu olacak mıyız?
Uzun yolumuz var.
Şimdi onu diyeceğim. Yola gideceğiz ya. Gideceğimiz hiçbir yolda artık aklımızda kalmayacak abi. Hikaye bu. Gel, Adventure İstanbul'un en beyefendi sürücüsü gelmiş.
En yakıcı.
Yanarlı dönerli.
Abi ne haber, nasılsın?
Hoş, hoş, hoş geldin, hoş geldin.
Merhabalar. Yanacak motor varsa hemen alabiliriz, yakabiliriz itinayla.
<laughs>
Biz mangal yaktık, sağ ol ya.
O da güzel, o da
Sağ ol. Biz mangalımızı yaktık.
Biz mangaldan memnunuz abi. Ustamız da yanımızda. <laughs> Ustayı da mangala getirdik. Başımıza bir sıkıntı gelirse diye. Bu kadar motor bir aradayız. Belki devirdik. Allah korusun. Vay vay vay. Ergün eline sağlık Ergün. Komutanım. <laughs> Papyonu çıkarttım bakıyorum. Gayet güzel. Murat kolay gelsin ya. İşte bu. Dikkat et yersin Maral. <laughs> Oğlum hani rejim yaptın o kadar erimiştin. Bugün özel peki.
Yok, rejim falan yok. Param var mı Yıldıray?
Niye sordun?
Hemen verebilirim.
Vay, satıyoruz.
Keşke param olsa ben de alsam var ya.
Vallahi yeriz ya. Ama daha acıkmadım ben. Çok geç kahvaltı ettim. Şöyle geçeyim öbür tarafa doğru. Etini ekmeğini alan burada. Aldınız mı?
Aldık aldık.
Ha, herkese yeter inşallah.
Herkese yeter, alışverişimizi yaptık.
Elinize sağlık. Baktım senin baban boş yapıyor. Dedim ki ben çekeyim. Baktım senin baban boş yapıyor.
Hazırlanıyoruz. Şu an hazırlık aşamasındayız.
Bu hikayeden sonra kolay gelsin Emre'cim.
Gel kola vereyim mi? İster misin kola?
Kolay isterim evet. Bana da verir misin? O yeni yengemiz sahalarda. Taze, taze gelinimiz diyelim. Aramıza hoş gelmiş.
Arkadaşlar fazla tavuğumuz var, aldık. İsteyen varsa gelsin.
İşte bu Fatih. Ne haber? Ortamın en cici kızı sensin gördüğüm kadarıyla. Benim kızım gelmediğine göre. Kız gelseydi sen o olacaktı. Ama şu anda sen benim prensesimsin yani, bir numara.
Ben de. <laughs> Ben de prensesim.
Evet ya. Genelde hep sendin eskiden.
Evet.
Ama kamera arkasında.
Artık biraz önüne geçeyim değil mi?
Bence de. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Özgürcüğüm, afiyet olsun.
İçeride mi dışarıda mı?
Gençler,
Merhaba.
herkese selamlar.
Motora bir tane sticker ayarla.
Hemen şu üst cebimden açıp alabilirsin.
Canımsın. Aha, teşekkür ederim.
Canım, şimdi burada yeni arkadaşlarımız var. Mesela bunları ilk defa görüyoruz. Bugün sizi fuarda tanışmıştık ama aramızda görmek hoş. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hepinizi burada olmanızdan çok mutluyum.
Biz de öyle.
İnşallah daha nice etkinliklerde hep beraber oluruz. Biz teşekkür ederiz. Bir yorgunumuz var. Yorgun hanımefendimiz. Settar kumayla oturmuş. Dın dırırın dın dın dın. Settar ve kuması. Kuzen hoş geldin tekrar. <laughs> Seninki pişiriyor bayağı. Aktif yani. İyidir iyidir. Yani şeyde de mutfak seviyor. Karadenizli erkekler sever abi yani.
Hepsi için geçerli değil.
Ah gerçekten.
Evet, genelde kadınları daha iyi.
Vay. Doğru, bizim evde benim hanım pişiriyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba hocam, nasılsınız?
Oo, hoş geldin. Sağ ol Sevilay'cığım, sen nasılsın?
İyi vallahi, sağ olun.
Ne güzel seni aramızda görmek.
Ya yaptık bu sefer.
Yanında.
<laughs> Hep yaptım, bu sefer geldim yani.
İyi yaptın. Hoş geldin. Güzel güzel şeyler olsun.
İnşallah.
Sahada getirdiğiniz, pişireceğiniz bir şeyler varsa pişirin lütfen.
Yok vallahi şu an için bitirmedik.
Hı. O zaman Alper'e başvurun. Ben Alper'e yedek aldırttım bir şeyler.
Alper nerede? Ben de ona bakıyordum.
Oralarda. Alper'i bul. Onda pişirecek şeyler var.
Tamam.
Baran, Allah aşkına Baran ya. Arada doy Baran. Burada sohbet var. İlkin annesiyle gelmiş. Bu da enteresan yani. Bir annemiz var aramızda. Hoş gelmiş. Hoş geldiniz. Sizin ikinizin aynı anda yan yana olması bu arkadaşım için çok tehlikeli.
Settar gelsene hayatım, ne yapıyorsun orada?
<laughs> İşte bu.
Aşkım.
<laughs> Bütün kirli çamaşırlarını ortaya seriyor yalnız. Farkında mısın?
Sıkıntı yok abi ya. Yan yanalar en azından, problem değil.
Evet. Yani aklın kalmaz. <laughs> Çok iyi ya. Evet, burada yine aramızda ilk defa gördüğümüz arkadaşlarımızla beraber çok eskiden beri beni çok yakından takip eden <laughs> seyahatlerde.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi abi? Sen bugün evet.
O günden beri seyahate <laughs> Tarık'ı almıyorum yani.
Hiç unutturmuyorsun abi.
<laughs> Bu neydi kardeşim? Çarpacaksın diye korktum. <laughs> Ben unutmadım ki sen unutasın yani. Normal olarak.
250 CV ile.
Evet. Yapacak bir şey yok. Ben Ahmet'e artık kamerayı devretmeden önce başka Ahmet de burada. Ahmet hoş geldin.
Eyvallah abi.
Nasılsın?
İyi, elhamdülillah abi.
İyiyim ben de. Valla bayağı oldu görüşmeyeli, özlemişiz seni.
3 ay 4 ay olmuş.
En son İğneada'ya gittik beraber.
Aynen. <laughs> İnandı geçen Ağustos'ta gittik.
Evet ya, düşün bak. Ondan sonra bayağıdır görüşemiyoruz.
Aynen.
İnşallah bu sene ikinciye geliyor musun?
Gece inşallah abi.
Baktım adını grupta görünce ah dedim, Ahmet de gelsin inşallah. İyi hadi görüşürüz.
Her şeye hazırım abi. <laughs>
Hadi inşallah. Öyle geleyim bakayım ne yapıyorsunuz? Muhabbet ne?
Askerden yeni geldi, onu sorguya çekmişiz.
Ha öyle mi? Hoş geldin.
Süper. Evet, burada bir 100 kilometre olmuş
Bu da bizim oğlan.
Evet.
Peugeot sahibi kardeşimiz var. Kayıtta mısın?
Evet.
Geldi başımın belası. Ben bunu kapatayım, senden devam edelim.
Korsan çekim, korsan çekim yapmayalım.
<laughs> Tabii abi, etkinlik benim de, zabıta.
Zabıtayı arar. Zabıtayı arar.
Kapattım hadi. Evet abi, kaça aldın? Peugeot XP 400 XP mi?
XP400 GT versiyonu.
Evet abi.
Normal. Evet, ben Cem Motobike'da böyle takalım abi.
Sen satışçısın.
Ben satışçıyım, ben servis danışmanıyım normal.
Ha öyle mi? Hangi motor grubuna?
Suzuki, Kymco, Peugeot, Cem Motobike'da XP400 GT aldık. Daha henüz bir 100-150 kilometre falan oldu kullanmaya başlayalı. Yani öyle tam bir test aşamasında hani bir şey diyemem ama motor keyifli motor.
Ya ben gördüm, acayip yakışıklı duruyor. Bir de birazcık şey yaptım.
Yani sadece Türkiye'de değil, bütün Avrupa'da bir ses getiren motor.
Alsak mı acaba diye. Aynen öyle.
Hani yani bunca yıldır motosiklete biniyoruz, işte biniyoruz, ona bindik, aldık, sattık vesaire. Ama buna talep acayip fazla. Yani motosikletten anlamayan adam da istiyor binmeyi.
Ya bir de tel jantlı falan ya, hafif arazi marazi de yapılır gibi geliyor.
Şimdi Allure versiyonu da gelecek. Allure versiyonu daha Türkiye'ye gelmedi.
Ne fark var?
Onda döküm jant var. Gidonu biraz daha farklı diye biliyorum.
Hı.
İşte ön camı belki biraz daha uzun olabilir. Çünkü onlar Mayıs sonunda üretime girecek. Daha üretime girmedi ama konsept fotoğraflarını gördüm.
İyi o zaman. Çok fazla talep varmış ve Peugeot şey demiş, bu Türkiye'deki patlayan talep nedir ya? Eskiden 100-150 motordu. Neredeyse 300-400 motor istiyorsunuz falan gibi.
Peugeot zaten iyi bir ivme kazandı. Yani şu an modelleri güncel araba modelleriyle zaten çoğu birebir aynı. Örnek veriyorum, adamlar anahtarını bile zaten Peugeot'un araba anahtarıyla aynı yapmışlar.
Vay. Çok güzelmiş.
Ya Peugeot son 2-3 senedir arabalarıyla da zaten bayağı gündemde olan bir firma.
Tabii tabii. 3008, 5008 çok tutuldu. Hatta şu anda piyasada en hızlı ikinci el satışa dönen araçları sırala desen ilk 5'te varlar yani.
Öyle, öyle, öyle. Ya 125'likte Pulsion var. Şimdi B ehliyeti kademesi de artacak.
Ha, o da satar.
Pulsion'u zaten gören aşık oluyor. Biraz uzun yol yapayım diyen adam Metropolis alıyor. Metropolis de çok güzel bir makine. Zaten XP ile üzerinde aynı makine var. XP'de şimdi yeni bir trend var. DTX ile başladı bu trend. İşte ADV 350 gelecek. İşte XP de bu işin bence başını çekiyor. Çünkü en cezbedici olarak.
Öyle olur.
Ya
Şu anda yeni X-Max 400 yok elimizde.
X-Max 400 yok. Onlar daha gelmedi. Şimdi 300 olarak zaten yurt dışında fuarda tanıttılar da.
Evet, 300 gelirse belki 300 olarak gelir ama
300, ben tahmin ediyorum 250 olarak gelecek bu sene yine.
ülkedeki tabii şey de vergi süreçleri de yani biz Başarı Bey geçen hafta şeyde 250 cc'ye sıkıştık kaldık, bunu 500'e çıkartmak istiyoruz.
Evet, evet.
Eğer bu operasyon gerçekleşirse biz çok rahatlarız. Allah nasip etsin bakalım.
Ya işte dediğim gibi Türkiye'de şu an çok fazla bir talep var. Çok fazla motosiklete binmek isteyen var.
Doğru.
Diyorum yani motosiklette bilmeyen, hani anlamayan adam da XP'yi istiyor, Pulsion'u istiyor. Hem ehliyet hem trafik hem işte yakıt ekonomi vesaire. XP bu sene damgasını vurdu.
Öyle öyle. Avrupa'ya da Türkiye'ye de
Öyle öyle. Zaten Avrupa'dan önce Türkiye'ye geldi.
gerçekten çok etkili. Bakalım şu aşağıda yeme içme ekibi ne yapıyor ya? Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, şunu vereyim.
Alayım. Yeme içmeciler. Oo götür.
Şöyle bakalım. Ahmet. Ahmet sen yedin mi Ahmet? Sen yedin mi Ahmetciğim? Yemedin mi? Ben de yemedim. Bilgin olsun. Bakayım. Onur anlıyorsun bu işlerden ha.
Az buçuk abi. Elimizden geldiğince.
Ya şu dördünüz var ya, hayatınızda kaç kere bu ortama düşersiniz yani. <laughs> Böyle bir şey yok. Sen abi tam sen Tekirdağ çocuğusun yani normal olarak ama.
Ben mangalı gördüm mü geçerim başına.
Komutanımı ben ilk defa bu sahalarda görüyorum.
Sahalarda ilk defa görüyorsun da ben çok mangalcı bir adamım ama.
Vay.
Bizim yukarısı.
Onur keza öyle.
Aynen, ilk defa değil mi? Şaşırdın Eyvallah.
Vallahi helal olsun. Ama aranızda
Senin hanım ekmek vermiyor bize ha.
Aranızda abi en mutfakta başarılı olduğunu bildiğim bu delikanlı var. Hakikaten işini bilir.
Ama şöyle bir şey var. Sabah uyandığımda böyle bir şey hiç aklımda yoktu.
<laughs>
Vallahi ben hani bir laf var ya. Nasipse gelir Çin'den Yemen'den, nasip değilse düşer ağzımın içinden diye.
Aynen abi.
Şu an onu yaşıyorum.
Afiyetler, ballar, şekerler olsun.
Sayende nasip oldu. Teşekkür ediyorum abi.
Biz bir aileyiz abi. Hepimiz bu ailenin bir parçasısınız. Birlikte güzel hayat.
Sabah senin mesajını görerek uyanmak.
Bebeğim neredesin mesajı?
Aynen.
<laughs> Uyandın mı?
Teşekkür ediyorum abi.
Ne demek abi? Gel Ahmet şu gruba gidelim. Oğuzhan gelmiş bizim şarap tadımcısı bir arkadaşımız var aramızda. Kaçmayın oğlum, nereye? Efendim? Ha? Yok ya, kayıt yapıyorum.
İyi, tamam.
Bana bir parça sucuk ayırırsan gelirim yanına. Ne olmuş burada, ne muhabbeti dönüyor? Ne oluyor birader? Ya yapmayın, yapmayın, yapmayın. <laughs> Oğlum kamera uzattığımız anda. <laughs> Oğuzhan hoş geldin. İyi valla, sen nasılsın? Evet bu
Abi ben ekonomiden çok memnunum.
Siz ne çeviriyorsunuz oğlum? Tezgah ne?
SİHA'lar, İHA'lar uçuyor.
Tamam.
Ben memnunum yani.
Tamam. Sen memnunsan hepimiz memnunuz.
Ben
Aramızda çünkü en muhalif sendin.
2026'da başlayacağım. <laughs> 3-4 sene daha uğraşamam yani.
Tamam. 2026'ya kadar sustuk. Neyi yargılayacağım peki?
Vallahi çektik bir tane.
Tamam. Bu da son yargı diye.
Haftaya yerli ve milli yargı yollarda.
<laughs> Bundan sonra <laughs> işte bu. Güzel bakış açısı abi. Yediniz mi yemeğinizi?
Önden yedik abi.
Valla. İyi, süper. Afiyet olsun. Oğuzhan seni şimdi gördüm. Ben yeni geldim. Oğlunu doyurdun mu? Rüzgar neredesin?
Ya biz zaten burada.
Rüzgar doydun mu oğlum sen?
Gel.
Yedirdiler mi yemek? Ha? Hadi hadi. Babana yanla. Bir şeyler pişirsin sana. Ahmet. Sen yokken artık bu çalışıyor, bilgin olsun.
Ahmet Baba.
Senin arkandan işler dönüyor. Haber vereyim.
Çeken adam bu işte. Hani bahsediyordum ya.
Şöyle bir bakalım mı Ahmet senle? Az önce bahsettiğimiz XP400 burada. Hemen yanında Mert'in motoru var.
F800, F750 pardon. Böyle bir aileyiz abi. Bu büyük aile şöyle devam ediyor. Yok Goldwing'ler, yok Triumph'lar. Aklınıza gelebilecek her çeşit motor var bu ailede. Yani vay scooter'ım var, ben bu ailenin bir parçası olabilir miyim? Yok. Her çeşit motor, her çeşit, her kademeden insan. Bu gördüğünüz kalabalığın içinde CEO'lar da var. Şimdi insan profillerimiz, insan motosikletlerimiz bizim için fark etmiyor abi. Motor sevdasının etrafında toplanan bütün insanlar hepimiz kardeşiz, arkadaşız, dostuz. Burada scooter'ından 1250 GS'ine, Goldwing'lere, kurye arkadaşlardan CEO arkadaşlara, çeşit çeşit herkes aileleriyle birlikte gelip hep birlikte vakit geçirmekten ve ortak hobileri çerçevesinde toplanmaktan keyif alıyor. Ana söylemimiz, ana mantığımız bizde herkes eşit abi. Kimse vay o böyle, o şöyle. Kimse kimseye mesleğini sormaz. Kimse kimseye parasıyla puluyla havada atmaz. Önemli olan bu ailenin uzun yıllar devam edecek güzel dostluklar kurabilmesi. İyi ki varlar vallahi, biz çok memnunuz. En son Yunanistan'a gitmiştik. Bak gönlümden hep Yunanistan turumuz zaten Ahmet bizim için şeydir, böyle bir mihenk taşıdır. Hayatımızı hep böyle güzel turlarla devam ettir ama best of en iyisi Yunan turuydu. 28 kişiydik, 21 motor, beşerli bölünmüştük ve gerçekten çok keyifli bir 5-6 gün geçirmiştik. Yasemin de bize mihmandarlık yapmıştı sağ olsun. Şimdi bu sene Adriyatik tarafındaki adalarını gezmeyi planlıyoruz Yunanistan'ın. Yine herhalde Eylül'e kalmadan, Eylül'de olur, Eylül ayında falan turu planlamış oluruz. Yani hayata geçiririz diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda Yunanistan vizeleri kapatmış. Temmuz'dan sonra vizeleri açacak. O saate kadar biz de vize alamayacağımıza göre turu da Eylül yapsak anca olur. Çünkü bizim Ağustos'ta bir Transalpina Transfagaraşan turumuz var. Allah kısmet ederse böyle işte 1000 cc üzeri çok iyi sürücülerden oluşan bir ekiple gideceğiz o tura da. Birkaç turumuz var öyle, çıkalım bakalım, güzel güzel gezelim dönelim. Bu yaza merhaba, bundan sonra seyahat edelim etkinliğiydi. Güzel bir kalabalık, yaklaşık 100 kişiyiz. Çok keyifli geçti. Artık videoyu kapatalım çünkü benim hanım arıyor. Haydi görüşmek üzere, hoşça kalın.